Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Yemin dizisinin 3. tanıtımının haberiyle geldim arkadaşlar. Bugün Yemin dizisinin 4. sezon 3. tanıtımını izleyebileceksiniz. Ve hepimizin merakla beklediği 3. tanıtımında en güzel görüntülerini Ortaya Karışık kanalında izlemek istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek üzere, hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.